Evet, Doktorlar Finans Grubu takipçileri günaydın. Bugün sizlerle Mahmuz Muharremoğlu isimli kullanıcımızın isteği üzerine Smart GYO bilançosu okuması yapacağız. Fakat bilanço okumasından önce sizlerle birazcık sohbet etmek istiyorum. İşin açıkçası işte hisselerdeki temel analiz ve bilanço okumanın önemini tekrardan sizlerle konuşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere Smart Güneş Teknolojileri dediğimiz şirketin son 3 yıllık hareketini burada görüyorsunuz. Daha doğrusu son 2 yıllık hareketini burada görüyorsunuz. Halka arzda 4 liradan halka arz olan şirket yaklaşık işte 60 liraları vesaireyi bulduktan sonra aradan yaklaşık 1,5 yıldan fazla süre geçmesine rağmen hala aynı fiyatlarda yoluna devam ediyor. Bu geçen sürede arkadaşlar enflasyonun, TÜİK enflasyonunun artışı yaklaşık olarak %104.6 seviyesinde. Kasım ayından itibaren hesapladığımızda 58 liradan hisseye giren bir yatırımcı bu süreçte TÜİK enflasyonuyla karşılaşmış %104 oranında ve eğer ki bu yatırımcı parasını TL cinsinden korumaya çalışsaydı, yani enflasyon kadar getiri elde edebilseydi, parasının şu anda 58 liradaki parasının tamı tamına 118 lira olması gerekiyordu ki bu yatırımcı yatırımından kar etmeyi bırakın zarar etmesin. ENAG enflasyonuna göre hesapladığımızda yine bu yatırımcının kaybının %50'lik kısımdan daha fazla olduğu, hatta %60'a 70'e yanaştığını da söyleyebiliriz. Değerli arkadaşlar, işte bu yüzden size her zaman aynı şeyi söylüyorum. Muhakkak hisseye uzun vadeli yatırımcı olacaksınız, uzun vadeli gireceksiniz. Değerli arkadaşlar, bilançosunu okuyunuz, okuyunuz, okuyunuz. Temel analiz için hisseyi araştırınız, araştırınız, araştırınız. Eğer siz bunları yapmaz iseniz böyle 1,5 yıllık sürede, bu hisse için konuşmuyorum, 1,5 yıllık sürede paranızın %70'ini borsada kaybedersiniz, kaybedebilirsiniz. Böyle bir olasılık var. Eğer hisseye böyle körü körüne girerseniz, durumu nedir bilmezseniz, piyasa büyüklüğünü hesap edemezseniz, şirketin cirosunu, satış miktarını hesap edemezseniz, size hisseyi böyle çeşitli yerlerde teknik analizci olduğunu söyleyen, işte iki tane çizik çiziktiren ondan sonra insanlar işte şu hisse, büyüme hissesi, bilmem işte Patlayacak hisse, roket hisseleri vesaire gibi bu bazı hisseleri sizlere çok karlıymış gibi paylaşıp bu hisseleri almanızı ve sonunda 1,5 yıllık, 2 yıllık, 3 yıllık süreçlerde paranızın %70'inin reel anlamda %60'ının kaybı ile sonuçlanacak yatırımlar yapmanıza sebebiyet verebilir. Değerli arkadaşlar, hikaye hisselerde güzel bir şeydir. Fakat hikayelere inanırken hissede muhakkak bu hikayenin sonucunda ne olacağını, ne getiri getireceğini, ne kadarlık bir getiri getirebileceğini de hesap etmek zorundasınız. Hissenin büyüklüğüyle hikayenin büyüklüğünün beraber gidip gitmediğini ve hisseyle bu yapılan yatırımın piyasa değeri açısından hissenin çok yüksek bir piyasa değerinde olup bu hikayenin, satın aldığınız hikayenin bu kadar yüksek olmadığıyla ilgili durumlara muhakkak her hisse senedi için, yatırım yaptığınız her hisse senedi için bakmanız lazım. Yoksa borsada bildiğiniz üzere çok ciddi zarar etme riskiniz de her zaman mevcut. Yani şöyle bir düşünce tarzımız yok arkadaşlar. Biz uzun vadeli yatırımcıyız ama uzun vadeli yatırımcılıkta da şöyle bir durum yok. Hani hep duymuştursunuz etrafınızdan. Satmayan her zaman kazanır. Böyle bir şey de yok arkadaşlar. Doğru hissede satmayan kazanır uzun vadede. Eğer siz yanlış bir hisseye giriyorsanız ve uzun vadeli bekliyorsanız, belki 5 senede bekleseniz, belki 10 senede bekleseniz doğru fiyattan, doğru temelle, doğru analizle girmediğiniz sürece uzun vadeli de olsa kar etmeyebilirsiniz ya da reel anlamda zarar edebilirsiniz. Bu uyarıları yaptıktan sonra şimdi gelin Smart Güneş Teknolojileri hissesine geçelim. Bu uyarılarımız herhangi bir şirketle vesaireyle alakalı değil. İşin açıkçası bilançonun başında ben biraz iç dökmek istedim. Çünkü böyle uzun vadeli giren yatırımcıların bu süreçte bazı hisselerde ciddi zararlar ettiğini görünce bunu bir zorunluluk olarak söylemek istedim açıkçası. Evet değerli arkadaşlar, gelelim Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri Ar-Ge Üretim Sanayi Ticaret AŞ'nin nakit ve nakit benzerleri ve dönem varlıklarını işlemeye. Şirkette önce şirketin piyasa değerini hatırlatayım. Şirketin piyasa değeri tam 33 milyar TL arkadaşlar.
Şirketin nakit ve nakit benzeri pozisyonları 380 milyon TL, finansal yatırımları da 198 milyon TL. Yani burada diyebiliriz ki şirketin bu finansal yatırımlarında büyük bir kısmı kur korumalı mevduatta olması gerekiyor. Öyle hatırlıyorum. 380 milyon TL artı 198 milyon TL'yi topladığınız zaman şirketin nakdi pozisyonu yaklaşık 550-600 milyon TL civarlarında bir şirketin nakdi pozisyonu var işin açıkçası. Dönem varlıklarına baktığımız zaman 8.9 milyar TL'lik bir dönem varlığı var. Değerli arkadaşlar, borçlarına gelelim. Şirketin kısa vadeli borçlanması 2 milyar TL civarında. Uzun vadeli kısımların, yani daha önce çektiği kredilerin kısa vadeli kısımları da gelmiş. 584 milyon TL de oradan geliyor. Şirketin 2,5 milyar TL 12 ay içerisinde ödemesi gereken borcun olduğunu söylemek gerekiyor. Toplam kısa, tabi burada ertelenmiş gelirler vesaire kalemleri var, ticari borçlar kalemleri vesaire var. Bunlarla beraber toplam 8.1 milyar TL kısa vadeli yükümlülüklerin olduğunu söyleyebiliriz. Daha önceki videolarımızdan bilanço okumalarını bilenler bu ertelenmiş gelirlerin diğer kısa vadeli yükümlülüklerin ne anlama geldiğini bilecektir. Bizim için en önemli olan kalemlerden bir tanesi az önce de burada da bahsettiğim gibi kısa vadeli borçlanmalar ve uzun vadeli borçlanmaların kısa vadeli kısımları. Çünkü bunlar bankalara ait borçlar ve ödenecek durumdaki borçlar. Uzun vadeli yükümlülüklere gelecek olursak uzun vadeli de şirketin yaklaşık 2 milyar TL gibi bir borcun olduğunu görüyoruz. Bu 2 milyar TL'lik borç geçen sene uzun vadeli borçlanmalar kısmında geçen sene 2.1 milyar, 2.2 milyar TL'ye yakınmış uzun vadeli borçlanmalar. Bu sene 1.9 milyar TL'ye düşmüş. Toplam borç ise 2.3 milyar TL'den 2 milyar TL'ye bir düşüş yapmış. Yani ne diyebiliriz burada? Şirket yeni uzun vadeli borç kullanmamış, yani daha doğrusu uzun vadeli borçtansa kullanmamış demek yanlış olur. Uzun vadeli borçlarını azaltmış diyebiliriz. Burada bir uzun vadeli borçlarda bir azalma görünüyor. Tabii bu azalmanın bir kısmı şu uzun vadeden kısa vadeye geçen borçlar için olduğunu söylemek de gerekiyor arkadaşlar. Evet, bakalım şirket bu borçlarını bu hasılatlarıyla kapatabilecek seviyede mi? Şirketin hasılatı ne seviyede? Gelin buna bakalım. Arkadaşlar hasılat 2.2 milyar TL'ye yakın, biraz üzerinde. Satışların maliyetleri ise 1.4 milyar TL. Burada brüt karın 803 milyon TL olduğunu görüyoruz. Buradan genel yönetim giderleri ve diğer giderler düştüğümüz zaman 580 milyon TL'lik bir kar olduğunu görüyoruz 3 aylık dönemde.
Tabii finansman gelirleri ve giderleri kalemi. Az önce ne gördük bilançoda? Bilançoda nakit pozisyonun çok olmadığını kasada, şirket kasasında ama borçların, kısa vadeli borçların 2,5 milyar TL civarında olduğunu gördük. Bu olduğu zaman ne olacak? Tabii ki bunun bir finansman gideri olacak arkadaşlar. Yani kasa dolu değilse bir şirkette, bu şirket için konuşmuyorum, genel olarak konuşuyorum. Kasadaki nakit az ise şirketin borcu, kısa vadeli borcu, çevirmesi gereken, rol etmesi gereken borcu fazla ise burada bir finansman geliri kasadaki nakdiyle beraber üretecek. Finansman gideri de borçtan gidecek. Finansman gideri borcu fazlaysa bu şirketin finansman gideri fazla yazacak bu şirket, geliri az yazacak. Bu şekilde bilançoda hangi karı götürecek bu gelir gider tablosu? Esas faaliyet karını, yani şirketin karlılığını etkileyecek. Şirketin karlılığını aşağı çekmeye başlayacak. Burada da böyle bir durum var. Bu finansman giderleri şirketin karlılığını aşağı çekiyor arkadaşlar. Neymiş finansman geliri? 20 milyon TL. Neymiş finansman gideri? 374 milyon TL. Ne oldu? Hop, şirketin karı birazcık daha aşağı düştü. Vergileri vesaireyle düştük. Ne oldu şirketin dönem net karı? 290 milyon TL oldu. Burada bu 290 milyon TL'de 106 milyon TL'lik enflasyon muhasebesinin karının olduğunu da hesaplamak lazım. Yani şirket önceden çektiği düşük faizli borçlar nedeniyle enflasyon muhasebesinden de kar etmiş. 106 milyon kar etmiş durumda. Bu enflasyon muhasebesi hesabını çıkarmak isterseniz işte şirketin 200 milyon TL civarında bir kar yazdığından bahsedebiliriz. Enflasyon muhasebesini sizlere diğer videolarda zaten detaylı olarak anlatmıştık arkadaşlar. Peki devam edelim. Evet, kasadaki sınırlı nakit ve nakit benzerlerinin hangi pozisyonlarda olduğuna bakalım. Arkadaşlar zaten kısıtlı bir 380 milyon TL kadar bir nakit var. Şirketin büyüklüğüne göre nakit miktarı çok çok az. Bence benim yorumum bu. Yatırım tavsiyesi değil. Bu arada onu da bahsedeyim videonun tamamı için. Arkadaşlar 380 milyon TL'nin 306 milyon TL'si vadesiz mevduatlarda, vadesi 3 aydan kısa mevduatlarda olan kısımda 73 milyon TL. Finansal yatırımlara geldiğimiz zaman doğru okumuşum, kur korumalı mevduatlar 198 milyon TL'lik de burada bir nakdi pozisyon olduğunu söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Ticari alacaklar kısmında 3.2 milyar TL'lik şirketin bir ticari alacağının bulunduğu, tabi ticari borçlar kısmında da çeşitli borçlarının bulunduğunu eklemek gerekiyor. Gördüğünüz gibi şirketin ticari alacaklar kısmında 3.2 milyar TL'lik bir alacağı var.
Şirketin ticari borçlar kısmında da kısa vadeli ticari borçlarda 1.7 milyar TL'lik bir kısa vadeli ticari borcun olduğunu, borç senetleriyle beraber 2.1 milyar TL'lik, 2.2 milyar TL'lik bir ticari borcunun bulunduğunu da söyleyebiliriz. Evet, şirketin peşin ödenmiş giderler ve ertelenmiş giderler kaleminde gördüğünüz gibi uzun vadeli peşin ödenmiş giderlerde Ali Ağa hücre üretim yatırımlarına ait ekipmanların alındığıyla ilgili verilen sipariş avansları var. Yaklaşık 812 milyon TL'lik bir sipariş avansı var. Yine kısa vadeli tedarikçileri ödedi de 817 milyon TL'lik bir sipariş avansı var değerli arkadaşlar. Yine ertelenmiş gelirler kısmında şirketin alınan sipariş avanslarının grubun satışlarına ait ilişkin müşterilerden aldığı avanslardan oluşuyor. 2.4 milyar TL'lik de böyle bir ertelenmiş gelirler kaleminde yer alan alınmış diğer şirketlerden alınmış siparişlerin avans kısımları mevcut. Evet, gelelim finansal borçlanma kısmına. Kısa vadeli borçlanmanın 1.5 milyar TL olduğunu söylemiştik değerli arkadaşlar. İhraç edilmiş borçlanma araçlarının 321 milyon TL olduğunu burada görüyoruz. Kısa vadeli borçlanmanın 2 milyar TL'nin birazcık üzerinde olduğu, uzun vadeli banka kredilerinin kısa vadeli kısımlarının da 584 milyon TL olduğunu söylememiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Neydi? Yani kısa vadeli borçlanmamızın totali 2,5 milyar TL civarında, kasadaki paramız ne kadardı? Yaklaşık 500 milyon TL civarında. O zaman ne diyebiliriz arkadaşlar? Geçmiş videolarda da gördüğümüz, anlattığımız üzere diğer şeye bakıyoruz. Bu nakit akışı, hasılat ve maliyet kısmına bakıyoruz. Bu kadarlık bir borcu şu anda işin açıkçası reroll etmeden, yani çevirmeden ödeme şansı biraz şirketin zor görünüyor. Bu durumda şirket tekrardan reroll yöntemiyle, yani borcunu borçla kapatma yöntemiyle kısa vadeli ya da uzun vadeli bir kredi çevirip şirket borcunu bir şekilde burada çevirmesi gerekiyor kısa vadede. Uzun vadeli borçlarını da burada tekrardan görebiliyoruz 2 milyar TL olarak. Peki bu borçların kompozisyonu neymiş arkadaşlar? Gelin ona bakalım. Gördüğünüz üzere bakın finansal borçların faiz oranlarına dikkatinizi çekmek istiyorum değerli arkadaşlar. Bakın burası çok dikkatli izlemeniz gereken bir yer.
31 Aralık 2023 tarihi ile 31 Mart 2024 tarihi arasında gördüğünüz gibi TL kredilerinde bir miktar artış söz konusu. Bakın gördüğünüz gibi 500 milyon TL'lik bir artış söz konusu. Faiz oranı ne diye bakacak olursak değerli arkadaşlar %68'den çekilen bir kredilerin olduğunu burada bilançoda okuyabiliyoruz. Yani size daha önce anlattığım ticarilerde, işte şirketlerde yüksek krediler var. Yüksek krediyle borçları çevirmeye çalışıyorlar. Kredilerin oranı, ticari kredilerin oranı %65'lerde, %70'lerde, %60'larda derken işte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Yani şirketler şu anda kredi kullanmaya kalktıklarında gerçekten ciddi bir maliyetle karşı karşıya kalıyorlar. Bu durum tabii ki borçlu şirketler için yani eğer hasılatları çok iyi değilse, eğer şirket çok iyi durumda değilse karı azaltıcı bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Eğer şirket zaten hasılat tarafında kötüyse, bu şirket için bahsetmiyorum ama esas faaliyetlerden de zarar yazıyorsa üzerine %68'lik bir reroll ettiği borcun binmesi anlamına geliyor ki bu şirket için gerçekten kötü bir duruma yol açabiliyor. Bu şirket için konuşuyorum şimdi. Smrtg şirketi için değerli arkadaşlar borçların TL cinsinden arttığını ve avro cinsinden finansal borçların bakın geri ödendiğini, yani azaltıldığını, Amerikan doları cinsinden borçların da yine azaltıldığından bahsedebiliriz. Şirket TL cinsi kredi kullanma yoluna gitmiş durumda arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Evet, şimdi hasılat ve satışların maliyeti kısmına gelelim. Değerli arkadaşlar, şirket gördüğünüz gibi satışları geçen seneye göre yaklaşık iki katı olmasa da işte bir 1.8 kat civarında bir artış sağlamış yurt içi satışlarda. Şirket büyüyen bir şirket, büyüme odaklı bir şirket olduğu için satışlarında bir artış işin açıkçası görünüyor geçen seneye göre. Geçen seneki satışlarının çoğunu, çok büyük bir kısmını yurt içi satışlar olarak yaptığını söyleyebiliriz. Yani şirket iç piyasaya şu anda çalışıyor gibi görünüyor. İleriki zamanlarda tabii şirketin çeşitli yerlerde yatırımlarının olacağıyla ilgili birkaç madde okudum. Bunu şirketi araştıran, işte temel analizini yapan bilanço okumadan harici onlar daha iyi bilir. Bu konuda da şirketin yapacağı faaliyetler hakkında da bilgileri araştırmak muhakkak yatırım yapmadan önce gerekiyor arkadaşlar. Bunları sizlerin yapabileceği araştırmalar bunlar. Biz bunları 20 dakikalık, 25 dakikalık videolara sığdırmamız söz konusu değil işin açıkçası.
Değerli arkadaşlar, personel giderlerinde herhangi bir olumsuz bir artış görmüyorum. Enflasyon kapsamında hatta verimli bir artış olduğundan da bahsedebiliriz. Tabi bu rakamlar değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi yani çok büyük rakamlar değil. Böyle şirketin bilançosunu çok böyle etkileyecek kısımlar değil. Pazarlama ve satış dağıtım giderleri için açıkçası. Genel yönetim giderlerine baktığımızda personel giderlerinin arttığını görüyoruz. Fakat dediğim gibi bu şirketin 126 milyon TL'lik böyle bir genel yönetim gideri var. Çok aşırı bir miktar olduğunu da düşünmüyorum işin açıkçası. Evet, finansman gelirler giderler tablosunu tekrardan inceliyoruz. Finansman gelirleri tablosunda dediğim gibi önceden 20 milyon TL'lik bir finansman geliri var. Bakın gördüğünüz gibi faiz giderleri 260 milyon TL. Geçen sene bu oran ne kadarmış? 46 milyon TL'ymiş. Kur farkı gideri var bir de arkadaşlar. Kur farkı gideri bu çektiği dolar euro cinsli muhtemelen kredilerle alakalı bir kur farkı gideri oluşmuş olabilir. Ya da başka türlü aldığı ekipmanlarla ilgili vesaireyle ilgili bir durumda olmuş olabilir. Burada kur farkı giderinin olduğunu, 86 milyon TL'lik bir kur farkı giderinin olduğunu, banka işlem komisyon giderlerini kestiğimiz zaman 374 milyon TL'lik bir finansman gider olduğunu, 20 milyon TL'likte bir finansman gelir olduğundan bahsedebiliriz arkadaşlar. Evet, şirketin döviz kuru duyarlılık analizine geldik. Değerli arkadaşlar, bu tabloyu diğer bilanço okuma videolarımızdan biliyorsunuzdur. Şimdi Amerikan dolarının %10 artması durumunda değerli arkadaşlar şirkete etkisi 230 milyon TL zarar olarak sonuçlanacak. Eğer Euro %10 artarsa şirkete 34 milyon TL'lik bir zarar daha, bir etki daha verecek ve eğer ama Euro ve dolar %10 artarsa şirkete 264 milyon TL'lik bir zarar oluşturacak. Eğer Euro ve dolar düşerse %10, o zaman şirkete de 264 milyon TL bir kar elde edeceğini söyleyebiliriz. Bu tablo bence önemli. Burada çünkü yani kur duyarlılık riskini de göz önünde bulundurmanız gerektiğini belirtmek isterim. Yani takip ederken eğer euro dolar çok sert böyle aşırı bir miktarda yükseldiyse şirkete vereceği belirli bir zararın olduğunu da göz önünde bulundurmalısınız. Evet, Smart Güneş Teknolojileri şirketinin faaliyet raporunu okumuyorum arkadaşlar. Çünkü faaliyet raporunu okursak video muhtemelen 50 dakika ya da 1 saat civarında olur. Şirketin çünkü gerçekten ileriye yönelik çok ciddi yatırımlarının olduğu bir aşikar. Şirketin pozitif taraflarından bahsetmek istersem şirketin yönetim kurulu üyelerinin Gerçekten işlerin ehli olduğunu uzaktan bakan bir göz olarak gördüğümde, CV'lerini okuduğumda gerçekten iyi bir deneyimleri, tecrübeleri olduğunu söyleyebilirim. Benim burada çekinceli olduğum kısımlar tabii yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığı için özellikle belirtmem gerekiyor bu kısmı. Değerli arkadaşlar, şirketin piyasa değeri 33 milyar TL. Şirketin hasılatına baktığımız zaman, karlılığına baktığımız zaman henüz beni yeterince, kendim için söylüyorum, tatmin edebilecek bir kar seviyesi ben bilançoda okumuyorum. Şirketin geçmişte yaptığı açıklamaları incelediğim zaman 2024 yılının sonunda işte 13,5 milyar TL'lik bir ciro rakamı beklediklerinden bahsetmişler. Tabii şirketin 33 milyar TL piyasa değerinin olduğu, kısa vadeli borçlarının da olduğunu göz önünde bulundurursak bu 13,5 milyar TL cironun ne kadarının kar olacağını diyelim ki çok iyi ihtimalle hani çok harika bir sezon geçirdiğini düşünelim ve şirketin hedeflerinin tamamen tuttuğunu düşünelim. 13,5 milyar TL'lik bir ciro geldi. Bunun hepsinin kar olma olasılığı %0 arkadaşlar. Bu işin bir maliyeti de var sonuç olarak. İşte finansman giderleri maliyeti, parça maliyeti vesaire maliyeti gibi. Ve diyelim ki şirket çok çok iyi ihtimalle 5 milyar TL kar yazdı diyelim. Ya da 4 milyar TL kar yazdı diyelim. Şirketin arkadaşlar piyasa değerinin 33 milyar TL olduğunu düşünürsek bu yaklaşık işte %10'luk %11'lik bir kar oranına denk gelir. Hani 3,5-4 milyar TL'lik bir kar diyelim. %11'lik, %12'lik. Peki enflasyon yüzde kaç arkadaşlar ülkemizde? Enflasyon ciddi bir enflasyon miktarı var. Şu anda %70'lerin üzerinde. Peki şirketin %11'lik karı çok böyle şirket için cezbedici nitelikte bir durum oluşturacak mı? Bunu ileriki zamanlarda göreceğiz işin açıkçası. Şirketin ciddi yatırımlarının 2025 yılında da olduğunu yine faaliyet raporunda okuyabiliyoruz. 2025 yılındaki yatırımları da göz önünde bulundurmak gerekiyor tabii. Bu şirketi büyüyen şirketler klasmanında inceleyip ona göre yatırım yapmak birazcık daha doğru. Çünkü mevcut bilançosuyla şu andaki değer olarak yani çok ucuz olduğunu söylemek işin açıkçası biraz zor. Asıl benim burada merak ettiğim bu şirketi 1,5 yıl önce bu değerlerden satın alan kişilerin acaba şirketle ilgili gelecekte ne gördüğü? Yani 1,5 yıllık süreçte şirket hala yerinde saymaya çalışıyor ve bilançolara baktığımızda hani böyle bir piyasa değerine göre oranladığımızda şirketin böyle çok iyi durumda, yani fiyatlama açısından iyi durumda olduğunu da söyleyebiliriz. Yani bu bilançoya göre bu fiyatlamanın belki adil değere biraz daha yakınsadığını söylemek söz konusu olabilir. Fakat 1,5 yıl önce bu şirkete yatırım yapan kişiler acaba burada nasıl bir hikaye gördü? Yani çünkü o hikayenin çok böyle coşkulu olması gerekiyor ki şu an bilançolarda da o hikayenin gerçekleşmesini görmemiz gerekiyor ki şirket çok yüksek fiyatlara gitmiş olsun. Umarım anlatabilmişimdir durumu. Bilanço bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi şirket büyüyen şirketler arasında açacaksınız faaliyet raporunu, teker teker inceleyeceksiniz. Bu piyasa değerinin karşılığı var mı şirketin yatırımlarında, geleceğe yönelik yatırımlarında? Şirket bu kadar kar edebilir mi? Ya da bu kadar kar ederse hangi yıl eder bu kadar kar? Yani bu kar 2025'te mi edecek, 2026'da mı edecek, 2027'de mi yapacak? Gelecek projeksiyonunuzu çizeceksiniz ve şirkete ona göre yatırım yapmak istiyorsanız bilançodaki anlattığımız ve sizin okuyacağınız, sizin anlayacağınız detayları da inceleyerek yatırımınızı geleceğe yönelik yapmak istiyorsanız yapacaksınız. Çok fazla daha fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizlere güzel bir gün diliyorum.